Değerli Türkiye'miz, biz Kütahya Pazarlar ilçesinden otobüsçülerin ağabeyisi İsmail Çatal derler bize. Biz altmış dokuzun uzmanıyız. altmış dokuz demek yetmişin şoförü demek. Şoför demek temizlik demek. Temizlik imanın yarısı demek. İşte görmüş olduğunuz altmış dokuzdan beri çiftçiyiz biz. Pazarlar demek Terzioğulları demek. Terzioğulları demek kirazın öne gelenleri demek. Biz pazarların ilk kirazcısıyız. Kim olursa olsun biz arabacılık yaparken, otobüsçülük yaparken bizi millet solladı. Ama bir yine karşındayız. Yani Atatürk gibi çalışkanız, Tayyip gibi durmak yok, yola devam. Yiyenlere afiyet şeker olsun. Güzel kirazlarımız burada bak. Şöyle bak. Öptüm hepimizi.
Teşekkür ediyoruz İsmail Bey.